Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Our Empire Remake'e gelen yeni göstereceğim. Sonraki güncellemede artık autosave tekrar gelecek. Kendi bayraklarımızı oluşturabileceğiz. Vasal ve diğer diplomasi şeyleri geliştirilecek. Organizasyon olacak. İsyan ve birçok şey gelecek burada da yazdığı, solda yazdığı gibi. Teknoloji efektleri gelecek ve de tutorial gelecek. Ama bu daha gelmedi. Buradan Legends falan filan bir şey gelmedi. Daha çok map gelmesini bekliyorum. Ben şuradan bir 2022 açayım da her şey gelişmiş olsun. Yoksa gelişmemiş oluyor. Okey. Şimdi vergi sistemi geldi. Bakın gördüğünüz gibi buradan vergi falan. Türkiye'deyiz değil mi? Vergi böyle olması gerekiyordu. Stability'ye bakamıyoruz şu an. Onlar daha gelmedi. Tıklasam da bir şey olmuyor. Military draft yani askeri şey oluyor. Taxes'ları biraz arttıralım. Ekonomiyi geliştiriyor bu arada taxes'lar. Bunların daha hiçbir özelliği yok. Yeni gelecek güncellemede olacak. Gördüğünüz gibi buradan örneğin baraka. Yes. Tüm her yere baraka inşa edildi. Aa, param yokmuş. Neyse. Burada bir tane daha ekran var. Dur. Şimdi ne yapsak? Savaşa mı girsek? Askeri zeka biraz geliştiği için Bulgaristan'la bir savaşa girelim. Şuraya da ben full banka inşa edeyim. Vergiler geldiği için oyun daha iyi bence şu anlık. Vergi isyan çıkartabilecek de şu an öyle bir şey olmadığı için her şey güzel. Stability şu an bir işe yaramıyor. Sonraki güncelleme yarayacak. Ne diyebilirim? Çok da bir şey yok başka. Ha bir de Roblox Stüdyo'dan bir oyun yapıyorum.
Sadece eğlencesini yapıyorum. Yani öyle yok Robux kazanmak hiç öyle bir heyecanım falan yok. Şey nasıl denir? Tamam. Barakalar vesaire şeyleri pahalılaşacak bu arada. Onun için şu anlık ben kullanmak istemiyorum bir şey. Neden ben az önce öyle bir şey yaptım? Savaşa bakalım. Bir de savaşta biraz gelişmiş AI'lar. Başka bir şey yok. Şuradan bir tane bomba alalım. Oo, güçlü ordusu varmış. Ya güzel bir drone almayalım ya. Şunlar daha iyi. Dronelar çünkü çok da işe yaradığı söylenemez. Tankını yok edelim. Bombalar şu an çok da işe yaramıyor. Yani atıyorsun, düşmana zarar veremiyorsun. Paran yoksa kullan. Ama şu misiller çok iyi. Şuna ben bir misil atayım. Direkten sondan yok edemiyor. Ancak en azından iyi hasar verdiği söylenebilir. Tüm misilleri atacağım. Hayır. Şuradan ben hemen bir hile açayım da. Şuradan ben tamam, okey. Onu yok ederiz.
Çok geliştikleri söylenemez ama biraz gelişmişler. Kosova eyaleti var ancak burada Kosova kurulmamış. Dur, şey de vardı. Aa, buradaki ülkenin adını unuttum. Ancak onu da koymamış yapan. Kuzey Kıbrıs'ta yok. Onun dışında çok da bir şey gerekmiyor oyuna. Ne yaptım ben? Ha, tamam, iyi. Neyse arkadaşlar, bugün neyse arkadaşlar. Ay, görüşürüz arkadaşlar. Güncellemeyi tanıttım. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.